Merhaba arkadaşlar. Bugün bir ana koroner vakamız var. Left main distal kalsifik bir vaka. Cerrahi önerilmiş ancak cerrahi riski yüksek olduğu için perkütan girişime yönlendirilmiş. Biz de bu vakada son dönemde popüler olan double kissing culotte yöntemi yapmaya karar verdik. Biliyorsunuz şu ana kadar DK Crush 5 sonuçları double kissing crush'ın en iyi yöntem olduğunu söylemekte gerçek distal bifurkasyon lezyonlarında. Double kissing culotte'da aslında culotte normal klasik culotte'tan farklı olarak sadece iki kere kissing yapıyorsunuz. Öncelikli olarak biliyorsunuz en açılı olan dal hangisi ise o daldan ana dala uzanacak şekilde ve 4 strat kadar taşıyacak şekilde bir pot alanı bırakacak şekilde bir stent yerleştiriyorsunuz. Sonrasında ana gövdeye bir pot yapıyorsunuz. Rewiring'inizi yaptıktan sonra <clears throat> ilk kissing'inizi yapıyorsunuz. Sonra ana gövdeye bir stent uzatıyorsunuz. Daha uzun oluyor bu ikinci koyduğunuz stent. Sonrasında tekrar potunuzu ve rewiring'inizi yapıyorsunuz. Ondan sonra ikinci kissing'inizi yapıyorsunuz ve tekrar repotla işlemi bitiriyorsunuz. Dolayısıyla iki kissing, 3 pot yapmış oluyorsunuz double kissing culotte yönteminde. Peki bu yöntem diğerinden farklı mı? Klasik culotte'da yan dal açıklıkları biraz daha kötü gördüğünüz gibi. Orada bir crush etkisi oluyor. Ama double kissing culotte'da bu etki olmuyor. Bench testlerini DK crush'la karşılaştırdığımızda da klasik double kissing culotte sonuçların daha iyi olduğunu görüyoruz. Her 3 gruba da ortalama 8'er vaka alınıp takip edildiğinde hem stent apozisyonu hem de geometrik olarak yan dal ve ana gövde stent ağzı açıklıkların OCT çalışmalarında da daha iyi olduğu double kissing culotte'da gözüküyor. Klinik olarak bir üstünlüğü var mı? Bu henüz gösterilmiş değil ancak çalışmalar devam ediyor double kissing culotte'la ilgili. Double kissing crush'a oranla double kissing culotte'un daha iyi çıkacağını düşünenlerdenim ben ama daha henüz klinik sonuçlar yayınlanmadı. Bu vaka gördüğünüz gibi ana koroner distal gerçek bir bifurkasyon vakası. Bakın burada sirkumferansiyel bir kalsifikasyonu var. Bu vakayı işlem yapmadan önce IVUS'la kalsifikasyon şiddetine karar vermek hem de strateji belirlemek açısından IVUS önemli. Biz de o şekilde bir IVUS kateteri yerleştirdik. Özellikle bakın burada ciddi bir nodüler kalsifikasyon var. Bu orta şiddette bir kalsifikasyon mu, ciddi kalsifikasyon mu ona karar vermeliyiz. Çünkü ciddi kalsifikasyonsa o zaman debulking yöntemleri değişecek. Bu vakada da şimdi hızlandırayım ben şurayı. Bakın şöyle görüyorsunuz. Özellikle Şu bölgede ana koroner distal kısmı şurası. Distal bölgede sirkumferansiyel ciddi bir kalsifikasyon var. Yani bu vakada muhakkak aterektomi yapmak zorundayız. Biz de o şekilde aterektomi cihazı alarak başladık. Distal çapını 3 gibi belirlemiştik. O yüzden 1.75 burr yaptık. Burr kararına genellikle damarın distal çapı çarpı 0.6 olarak karar veriyoruz. Aterektomi sonrası LAD'de bir diseksiyon oldu. Öyle olunca biz buna yine de klasik double kissing culotte yapalım dedik ama ana koronerden LAD'ye diseksiyon uzandığı için diseksiyonu kapatmak için öncelikli olarak LAD ana koroner bölgesine bir 4.28 stent uzattık. Potumuzu yaptık. Pot sonrası distal stent'ten rewire ettik. Distal stent'ten rewiring için önce stent içine doğru ilerleyip teli geri rewire ederken distal stent'ten rewire etmek ve tele çift kör vermek distal rewiring'i kolaylaştırıyor. Yan dal ağzını açmak için önce 2 12 bir balon aldık. Sonrasında 3.5 15 iki tane NC balonla ilk kissing'imizi yaptık. İlk kissing sonrası SX'ten ana koronere doğru bu sefer daha uzun, ana koronere daha çok taşıyacak şekilde 4.21 stent yerleştirdik. Tekrar potumuzu yaptık. Rewiring'imizi yaptıktan sonra LAD'ni tekrar rewire ettikten sonra ikinci kissing'imizi yaptık ve üçüncü potumuzu yaptık. Üçüncü pottan sonra işlemimiz bitti. Ana koronerde iyi bir açıklık olduğunu düşünüyoruz. Burada da baktığınız zaman stentin iyi bir şekilde apoze olduğunu görüyorsunuz. Özetle left main işlemlerinde gerçek bifurkasyonlarda double kissing culotte yöntemi uygun vakalarda iyi sonuç verecek gibi gözüküyor. Belki de double kissing crush yönteminden daha iyi bir sonuç verecek. Tabi bunu klinik çalışmalar gösterecek ama şu an bench testleri bunu rahatlıkla söylüyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka oturumda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.